Memurlar dikkat, 2023 zammında tüm tahminleri boşa çıkaran rakam. Ekonomi yönetiminin uzmanlarca altı doldurulamayan adımları nedeniyle hayat pahalılığının her geçen gün daha da arttığı Türkiye'de sıra, memur ve emeklilerin 2023 yılında alacakları maaşların netleşmesine geldi. Geçtiğimiz günlerde asgari ücret %54.54 artışla 8.500 olarak belirlenmiş, emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesinin de detayları açıklanmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, memurlarımızı da enflasyona ezdirmeyeceğiz ifadelerini kullanmıştı. Peki emekli ve memur zammı ne kadar olur? SGK uzmanı Ali Duman, bu soruya Habertürk'te katıldığı yayında cevap verdi. Emekli maaşını normal şartlarda enflasyon artışı belirliyor. Yılda iki defa belirliyor, Ocak ve Temmuz ayında. Gelecek enflasyon artışı ile net olarak maaşlar belli olacak. Son 6 aylık enflasyon farkının net olarak karşımıza çıkması lazım. Haklı bir serzeniş ortaya çıkar. 5 aylık enflasyon farklarına bakıldığında %14 bandında görülüyor. Enflasyonda da biraz düşüş öngörülüyor. Dolayısıyla burada enflasyona çok büyük bir artış gelmeyecek. Ama emekli maaşlarına, asgari ücrete bakıldığında eğer sadece gelecek enflasyon kadar artış sağlanırsa, o zaman 14 milyona yakın emeklilerimizin haklı bir serzenişi ortaya çıkıyor. Bizim normal şartlarda iki tane, Ocak ve Temmuz zammımız var. Devlet memurlarında toplu sözleşmelerden gelenlerde hak ve farklılıklar olabiliyor. Devlet memurları toplu sözleşme artı belirlenen oranı aşan enflasyon kısmını alabiliyorlar. Enteresan bir şey söyleyebilirim, 2023'ün en düşük asgari ücretinin altında şu an 2022 maaşıyla çalışan devlet memuru var. 2022 fiyatlarıyla ilk defa düşük kademe ve dereceden devlet memuru olarak göreve başlayan vatandaşlarımız var. 2023'te belirlenen asgari ücretin altında kaldı aylıklar. Devlet memuru aylığıyla asgari ücretlinin arasında ortalama %50, en altında söylüyorum, en düşük derece ve kademede başlamış devlet memuruyla asgari ücretli arasında normal şartlarda 1.5 kat asgari bir fark oluşurdu. En düşük memur aylığının 12 binası 750 lirayı görmesi lazım. Eğer biz 8500 Türk Lirası 2023 asgari ücretini göreceksek, bunun 1.5 katı üzerinden bakarsanız en düşük devlet memuru aylığının o zaman 12.750 lira olması lazım. 8.000-8.300 lira civarında yeni başlayan kadrolarda en az %50 yapıyor. Devlet memuru aylıklarına asgari ücretli gibi zam gelir mi? Bunun kesinliği yok. Normalde toplu sözleşme 2023 yılı için %8 artı enflasyon diyor.
Refah payı ile beraber güncellenen durumu belirlenen enflasyonla artı bir şeklinde. Diyelim Aralık'ta enflasyon belirlendi. Son 6 ay %16. O zaman artı bir gibi, %17 ile devlette çalışan memur ve emekliler zam almış olacak.